Bugün sizlerle duyusal etkinlik balonları yapacağız. 4 farklı balonumuz olacak. Hazırlanışına geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınız için teşekkür ederiz. Önce intro geliyor, ardından deneyle sizlerleyiz.
Takipte kalın.
Merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil Aile kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle duyusal etkinlik balonları yapacağız. 4 farklı balonumuz olacak. Duyusal etkinlik balonları bebeklerimize farklı dokulara dokunup farklı tecrübeler hissettirme amacını gütmekte. Biz 4 farklı balon yapacağız. Bunlardan bir tanesine pirinç, bir tanesine un, bir tanesine leblebi ve diğerine de yulaf koyacağız. İlk olarak bir şişenin içerisine iç malzemesini koyuyoruz. Leblebi ile başlayalım. Kolayla başlayalım. Leblebiyi şişeye yerleştirdikten sonra bir tane balonu şişirelim. Biz leblebiyi mavi balona koyalım. Balonu şişirdikten sonraki püf nokta balonun ağız kısmını kıvırmak. Ağız kısmını kıvırdıktan sonra şişeye geçirebilecek kadar vakit kalıyor. Balonun ağzını şişeye geçirdikten sonra gördüğünüz gibi balon kendini serbest bırakıyor. Büyük taneler böyle tabi ama küçük taneler çok daha kolay olacak. Şimdi balonun havasını alacağız. Aniden alalım. Gürültü olmasın. Tamamdır. Balonun havasını aldığımızda gördüğünüz gibi bütün leblebiler balonun içinde hapsoldu ve çok tatlı bir şekilde şöyle göstereyim. Evet, farklı bir doku oldu gördüğünüz gibi. Aynen. Şimdi bunun da ağzını bağlıyoruz. İlk duyusal etkinlik topumuz hazır. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci malzeme olarak ben yulafı koymak istiyorum. Bakalım. Şöyle. Bunun da dokusu bu şekilde oldu.
Kapattık unu da. Bunların hepsini yıkayıp Barış'a vereceğimiz için siz temizlerini göreceksiniz. Ama hazırlık aşaması birazcık tozlu. Bu konuda uyarmış olayım. Pirinç de hazır gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı bir toplayalım. En son deneyi özetleyelim. Evet arkadaşlar, ortalığı topladık. Duyu balonlarımız gördüğünüz gibi hazır. Duyusal balonlardan ilkine gördüğünüz gibi leblebi koyduk. Leblebinin dış dokusu çok daha farklı, çok daha keyifli, kalın dokuda. Bir sonrakine un koyduk. Ununki daha yumuşak. Hani o stres toplarına benziyor. Bir sonrakine yulaf koyduk. Yulafınki böyle daha dikenli gibi keyifli bir şey. Ve bir tanesine de pirinç koyduk. Pirincinki yulafa birazcık benziyor ama görece daha ince taneli. Bu deneyimizi beğendiyseniz beğenmeyi ve deney hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için de kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni Nesil Aile'den bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sizin çocuğunuz da bu duyusal balonlarla çok eğlenecek. Görüşmek üzere. Büşra Hanım, hanımcığım.
Efendim? Efendim?
Ne düşünüyorsun Norveç, Oslo hakkında?
Aa, caddenin sonunda görülen ise Royal Palace, yani Kraliyet Sarayı. Sucuklu yumurta koktu.
Evet ya.
<laughs> Şaka mı ya?
Felaket canım çekti. Ne yapıyorsun sen? Şu ya, şu. Şişeyle gösteriyorum yemin ederim. İyi, hadi bakalım. <laughs>